ChatGPT yapay zekasını kullanarak sıfır kod bilgisiyle bir WordPress eklentisi oluşturacağız. Ve bu eklenti gerçekten çalışacak. Hatta kaynak kodlarını da açıklamaya ekleyeceğiz. Çünkü geçen seferlerde biz ChatGPT ile Chrome eklentisi yapmıştık. Gerçekten çalışmıştı ve kaynak kodlarını da açıklamaya koymuştum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi beğeni gelsin. yirmi beğeni geldikten sonra ben bir sonraki bölümü hemen çekmeye başlayacağım. O zaman gelin hemen videoya başlayalım. ChatGPT'mizi açıyoruz ve buraya diyoruz ki WordPress eklentisi eklentisi nasıl yapılır? ChatGPT'de birinci yazdığımız promptlar çok değerlidir. Bunu yazdığımızda sohbet o şekilde akmaya başlar. Şu an sohbetimizin konusu WordPress eklentisi nasıl yapılır? Tamam mı? Şimdi biz bunun için ne yapmamız lazım? Şimdi masa üstüne gideceksiniz. Bir klasör oluşturacaksınız. Ben buraya eklentim diye bir klasör oluşturdum. Onu tuttum. Visual Studio Code'un içerisine yapıştırdım. Ve burada o klasörü görüyoruz. Ve ben buraya bir tane dosya oluşturacağım. Adı herhangi bir şey olabilir. Ben eklentim nokta P H P olarak oluşturacağım. Ve buraya yukarıda görmüş olduğunuz bu kodu kopyalayacağım ve P H P tagimizi açarak altına yapıştıracağım. Ve buraya ismini yazacağız. Pluginimizin adı eklentim. Plugin'in açıklaması var. İşte kim yaptı? Uğur Kılcı yaptı. Uğur Kılcı'nın web sitesi var mı? Var. Ugurkilci şeklinde. Hatta buraya S'yi de koydum. Şimdi yapacağımız şey bunu yüklemek olacak. Yükleyebilmek için tabii ki biz bunu zip yapmamız lazım. Sağ tıklıyorum, arşive ekle diyorum. Zip oluştur şeklinde oluşturuyoruz. Zip buraya geldi. Şimdi bazılarınızda bu zip oluşturma kısmı olmayabilir. Bunun için WinRAR isimli programı indirmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu indirdim, kurdum. Gelin bunu yükleyelim. Add New kısmına gireceğiz. Siz de burada yeni eklenti yazabilir. Ben Türkçe kullanmıyorum, İngilizce kullanıyorum. Upload plugin kısmına tıkladığımızda hemen dosyamızı buraya yükleyeceğiz. Eklenti P H P'yi yüklüyorum. Install now diyorum. Ve buraya hemen bak successful diyor. Yüklendi. Active plugin yapıyoruz. Ve buraya gelmiştir muhtemelen. Bakın eklentim olarak geldi. Gördünüz mü? Kim yapmış? Uğur Kılcı yapmış. E buraya geldi. Şimdi yapacağımız şey promptumuzu yazmak olacak. Şimdi WordPress blog sayfalarında gözükebilecek bir eklenti istiyorum. İstiyorum olsun hadi. Bu eklentinin özelliği tweet, bunu tweetle tuşu olması. Bunu tweetle tuşu olmasıdır. Bu tuş ekranın sağ alt köşesinde havada uçması gerekmektedir. Arka plan rengi Twitter'ın marka rengi olmalı ve yazı tipi rengi ise beyaz olmalıdır. Sağ altta olacak. Biz eğer e, Eğer tuşa, bunu tweetle tuşuna, bunu tweetle tuşuna tıklarsak yan sekme, dur, tıklarsak bulunduğu sayfanın linkini de alarak yan sekmeye, yan sekme açsın ve Twitter'da paylaş sayfasına yönlendirsin. Tamam. Burayı yönlendirecek. Başka ekstra yazmamız gereken bir şey var mı? Ha, bunu bunun içinde oluşan, oluşturulacak C S S dosyasını harici yapmayacağız. Hepsi tek eklenti içinde olacaktır. Ben kopyala yapıştır yaptıktan sonra hemen kullanabileceğim. Ne istediğimi anladın mı? Bakalım. Yazsın. Hayır, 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 hayır. Bir daha. Hepsini tek bir eklenti içinde alacağım. Kopyala yapıştır yapacağım. Hemen kullanacağım. Bunu istiyorum. Bir daha. Şimdi deneyelim. Bunu tweetle tuşunu. Hemen geleceğim. Buraya yapıştıracağım. Daha sonra ups, deaktif edeyim şunu. Delete gidiyorum. Eklentiyi tekrardan yapacağız. Arşive ekle. Zip oluştur. Buraya gidiyoruz. Active plugin diyoruz. Plugin. Bunu tweetle gelmesi lazım. Bak buraya geldi. Bunu tweetle. Şimdi sayfayı yenileyeceğim. E buraya gel. Beyaz olmadı tabii. Beyaz important falan deseydik belki olabilirdi. Tıklayalım. Tıklayınca hiçbir şey olmuyor. Oluyor mu yoksa? Sayfa açılsın da anam. Hayır. Yan sekmede açacak. Yan sekmede. Tamam dur. Söylediğimi tam olarak anlamamışsın. Şimdi sana maddeler halinde anlatacağım. Kesinlikle yapmalısın. Bir, e, yazının rengi beyaz important olmalı. İki, Twitter paylaşım sayfası yeni yan sekme içinde açılmalı. Bulunduğumuz sayfa içinde açılmamalı. An- anladın mı? Şimdi hepsini tekrar kodla diyelim. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmek üzere. Ve geldi.
Evet arkadaşlar, sanırım geldi ama dur bir dakika, bir şeyler var sanki, ben anlayamadım. Ben anlayamadım, bir şeyler var. Ben buraya tıklarsam şu an blog içerisinde blogu paylaşması gerekirken blogu paylaşmadı. Başka bir postu paylaştı. Şimdi şöyle tıklarsam, Allah Allah, ilginç bir şey. Niye orada öyle paylaşıyor? Bunu bilmiyorum. Şu kodu bir inceleyelim. Get permalink'i alıyor. Ben JavaScript ile o sayfanın linkini almasını istiyorum. Get permalink'i alırsa son postu veya herhangi bir postu falan alabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu sıkıntılı sıkıntı yaratabilir. Bak burada. Hayır, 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 hayır. Why SaaS business model. Bunu, bunu ben yazdım mı lan? Öyle bir şey var mıydı yani? Yani dur bir dakika. Şimdi konuyu dur çözmemiz lazım. Bu daha tam olmadı. Oldu gibi tam olmadı. Şimdi şey yazmamız lazım. Güzel yapmışsın. Yapmışsın. Tebrik ederim. Ama son bir şey eksik. Hatta onu yanlış yapmışsın. Ben get permalink fonksiyonu ile çalışsın istemiyorum. Ben bulunan bulunduğumuz sayfanın linkini JavaScript ile almak istiyorum. Bunu oluştur. jQuery mi ekliyor hemen? Allah'ım yarabbim. Hadi biz bunu bir deneyelim. Şuradan kopyalayacağız. Yapıştır. Ondan sonra buraya geleceğim. Tamam, bunu alıyor. Abi hepsini alıyor. Hepsi düzgün çalışıyor. Bak şimdi açılacak, göreceksiniz. Bak gördünüz mü? Pat diye açıldı. Bak vallahi pat diye açıldı. Hem de kendi yaptığımız ChatGPT eklentisiyle. Bak ben bunu tweetleyeyim hatta. Bitti eklentimiz abi. Siz bunu isterseniz detaylandırabilirsiniz. Ne yaparsınız işte? Başlığı da alsın. Açıklamayı da alsın. İşte burada Hacker News, Reddit, Facebook, LinkedIn, Pinterest gibi şeyler olsun. Üzerine tıklayınca rengi değişsin falan. Bunları detaylandıra detaylandıra eklentiyi yazarsınız. En basit haliyle çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bunun kaynak kodları da yine açıklamadaki indirme linkinde olacaktır. Sadece katıl üyeleri indirebilecek. Hangi katıl üyeleri yine açıklamada yer alıyor. Bu videoya yirmi beğeni gelirse bu videonun bir başka versiyonunu çekeceğiz. ChatGPT ile belki bir oyun yaptırabiliriz ya da başka bir şey yapabiliriz. Bilmiyorum ama siz ne yaptırmak istediğimizi hem yorumlara yazabilirsiniz hem de videoyu beğenip paylaşarak destek olabilirsiniz. Videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna tıklamalısınız. Yoksa bildirim almazsınız. Ya bu video nereye gitti bu video dersiniz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle efendim.